Merhabalar. Bugünkü dersimiz dönme konusunu işleyeceğiz. Şimdiye kadar derslerimizde ilerleme hareketini inceledik. Fakat bugün ise dönme konusuna geçeceğiz. Şimdi ilerleme hareketi neydi? İlerleme hareketinde şöyle bir hareket yapıyorduk. Bu hareketi incelemiştik ilerleme hareketinde. Fakat dönme hareketinde ise şu hareketi inceleyeceğiz. Cisimler şu şekilde dönmektedir ve bunun hareketini incelememiz gerekiyor. Çünkü evrende cisimlerin çoğu dönme hareketi yapmaktadır. Mesela dünyamız kendi ekseni etrafında dönüyor. Güneş etrafında dönüyor. Güneş kendi ekseni etrafında dönüyor. Güneş galaksi içinde dönüyor. Galaksi kendi içinde dönüyor. Dolayısıyla dönme hareketi önemli bir konu. Şimdi bir cismimiz var. M kütlesi. M kütlesi. Bu o merkeze göre bir V hızıyla dönme hareketi yapmaktadır. Fakat burada hızımız sabit değil. Ona dikkat edeceğiz. Ve cismin ilerlediği mesafe S, buna S diyoruz. S de yarıçapla teta'nın çarpımıdır. Peki cismin hızı nedir? Cismin hızı bu S'nin zamana göre türevi. Bu da R çarpı omega veriyor. Omega burada açısal hız. Şimdi cismin hızı sabit değil. Dolayısıyla burada bir teğet ivme olacak. Teğet ivme de hızın zamana göre türevi ve o da R çarpı alfa. Alfa burada açısal ivme. Bunu yazalım. Alfa açısal ivme. Ayrıca tabii daha önceki derslerimizde görmüştük. Bir de merkeze doğru bir radyal ivmesi var. O da V kare bölü R açısal hız cinsinden omega kare R'ye tekabül etmektedir. Eğer burada ivmelerimiz sabit ise şu eşitlikleri biz elde etmiştik. X eşittir x0 artı v0 t artı 1 bölü 2 at kare. Bunun dönme hareketindeki karşılığı açısal ivme sabit ise yine teta eşittir teta 0 omega 0 t artı 1 bölü 2 alfa t kare eşitliğini elde ederiz. Semboller farklı fakat denklemin yapısı benzerlik arz etmektedir. Aynı şekilde hızımız da V0 artı AT, V yerine omega, o da omega 0 artı alfa t denklemini buradan türetebiliriz. Şimdi Bir cisim dönüyorsa bir hareketi var. Dolayısıyla onun bir kinetik enerjisi var. Kinetik enerjisi, dönen cismin kinetik enerjisi nedir? Şimdi örnek olarak bir disk alalım. Bir disk kütle merkezi O'ya göre dönüyor olsun. Bir omega açısal hızıyla. Tabii omega açısal hızı diskin her noktası için aynı. Fakat cismi her noktasında çizgisel hız farklı. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunun kinetik enerjisini nasıl hesaplayacağız? Diski biz ufak parçalara böleceğiz. Mesela burada böldük. Buna MI dedik. MI şu ufak parçanın O'ya göre uzaklığı ise RI ve bunun hızı da dönmesinden dolayı bir VI çizgisel hızı var. Burada çizgisel hızla RI arasındaki açı 90 derece. Bu diskin kütlesi de M yarıçapı R. Nedir kinetik enerjisi bu küçük parçanın? 1 bölü 2 MI VI kare. Ve VI nedir? Buradan VI şu denklemden göreceğimiz gibi omega çarpı RI'dir. Bu denklemde yerine yazarsak o zaman şunu elde ederiz. Ve tüm diskin biz kinetik enerjisini bulmak istiyoruz. Ne yapacağız? Bütün bu küçük parçaları toplayacağız. Topladığımız zaman burada omega sabit, toplam dışına çıkar. Şöyle bir terim elde ediyoruz. İşte bu terim eylemsizlik momenti diyoruz ona. Neye göre eylemsizlik momenti? O noktasına göre, kütle merkezine göre eylemsizlik momenti. Demek ki dönen bir diskin o zaman kinetik enerjisi 1 bölü 2 I0 omega kare olmaktadır. Şimdi ilerleme hareketinde kullandığımız parametre kütle, fakat dönme hareketinde kullanacağımız parametre eylemsizlik momenti olacaktır. Eylemsizlik momenti nasıl hesaplanıyor? Eğer sistem parçacıklardan oluşuyorsa şu formülü kullanabiliriz. Yani her bir eylemsizlik momentinin toplamı. Fakat sürekli cisim sürekli arz ediyorsa o zaman biz integralden yararlanacağız. Ben bu derste ona girmek istemiyorum. Sadece neticeyi vereceğim burada. Bu diskin O noktasına göre eylemsizlik momenti 1 bölü 2 m r kare olarak yazılabilir. Eğer bu disk değil de bir küre ise, içi dolu bir küre ise o zaman eylemsizlik momenti 2 bölü 5 m r kare olarak eylemsizlik momentini yazabiliriz. Tabii bunlar integral denklemlerinden gelmektedir. Tamamen bir matematik. Burada fizik yok.
Peki boyu L olan bir çubuk eylemsizlik momenti nedir? Kütle merkezine göre. O da 1 bölü 12 ml kare denklemiyle verilmektedir. Peki cismi biz kütle merkezine göre değil de herhangi bir noktaya göre eylemsizlik momentini alırsak nasıl hesaplayacağız? O zaman paralel eksen teoremini kullanacağız. Örneğin diskimiz var burada. Diskimizin kütle merkezine göre ekseni O olsun. Herhangi bir noktaya göre, kütle merkezine göre değil de herhangi bir O üssü noktasına göre cismi döndürelim. Buradan bir delik alalım ve bu O üssünü etrafında döndürelim. O mümkün tabii ki bu. O zaman eylemsizlik momenti nedir? Paralel eksen teoremine göre O üssü noktasına göre eylemsizlik momenti I0 yani kütle merkezine göre eylemsizlik momenti artı diskin kütlesi çarpı O ile O üssü arasındaki mesafenin karesi. Buna paralel eksen teoremi diyoruz. Bunu çubuk için uygulayalım. Çubuğu O noktasına göre, kütle merkezine göre eylemsizlik momenti budur. Peki ucuna göre, çubuğun bir ucuna göre döndürürsek eylemsizlik momenti ne olacak? Paralel eksen teoremine göre yazarız bunu. Kütle merkezine göre eylemsizlik momenti artı L bölü 2'nin karesi çarpı M, o da bize 1 bölü 3 M L kareyi verir. Demek ki kütle merkezine göre eylemsizlik momenti en düşük eylemsizlik momentidir. Herhangi bir noktasına göre eylemsizlik moment ise kütle merkezine göre her zaman büyüktür. Evet, şimdi gelelim tork. Bir cismi döndüren kuvvet bu şekilde verilmiş. O noktasına göre bir cisme bir F kuvvet uyguladık ve cisim dönme ekseni O'ya göre dönecek. Şimdi torkun tanımı şudur. O noktasına göre tanımı uzaklıkla kuvvetin uygulandığı O noktasına mesafesiyle kuvvetin vektörel çarpımı. Torkun tanımı bu. Ve torkun mutlak değeri ise vektörel çarpımdan dolayı şu terim gelecek. Sinüs, yani R ile kuvvet arasındaki açının sinüsü, şu ise Ft'ye eşit olur. Ve burada Newton'un dönme için ikinci yasasını uygularsak buradan cisim O noktasına göre dönüyor ve döndüren kuvvet teğet kuvvet. Radyal kuvvetin, şuradaki radyal kuvvetlerin dönmeye bir katkısı yoktur. Ve teğet kuvvet de Newton'un ikinci yasasına göre kütle çarpı teğet ivme ve bu teğet kuvveti biz buraya yazarsak şu denklemi elde ederiz. Ve buradan AT de biraz önce yazdık.
AT neydi? Alfa çarpı R. Bunun yerine yazarsak o zaman M R kare alfa ifadesini elde ederiz. M R kare ise O noktasına göre eylemsizlik momentidir. Demek ki burada tork eşittir eylemsizlik momenti çarpı alfa. Ve eğer birden fazla kuvvet varsa net kuvvet bizim bunların bileşkesidir, toplamıdır. O da net tork I çarpı alfa. Bu neye benziyor? İlerleme hareketindeki F eşittir MA'ya benzemektedir. Yapı olarak aynı. Ne değişti burada? İvme yerine açısal ivme, kütle yerine eylemsizlik momenti geldi. Evet, daha önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi ilerleme hareketinde iş enerji teoremi neydi? Kinetik enerjideki değişim işe eşittir. Peki iş nedir? İşin tanımı nedir? İşin tanımı ise tek boyutlu harekette kuvvetin yol üzerinden integrali. Ve biz bunu integre ettiğimiz zaman, kuvveti yol üzerinden integre ettiğimiz zaman bu denklemi bulmuştuk. Kinetik enerjideki farklar. Yani iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Bu nerede geçerli? İlerleme hareketinde. Peki dönme hareketinde durum nasıl? Yine kinetik enerjideki değişim işe eşittir. Fakat işin tanımı nedir dönme hareketinde? Kuvvetin integrali yerine bu sefer torkun açı üzerinden integrali işin içine girecek. Torkun tanımı neydi? Tork dönme hareketinde I çarpı alfa, bunu biraz önce elde etmiştik. Alfa nedir? Alfa da açısal hızın zamana göre türevi. Buradan d theta bölü dt bize omega'yı verir. Dolayısıyla integral I omega d omega formuna dönüşmüş olur. Yani theta integralinden, theta üzerinden integralden açısal hız integraline geçmiş olduk. Bunun integralini alırsak şu denklemi elde ederiz. Dolayısıyla iş yine dönme hareketinde de kinetik enerjideki değişime eşit olmuş oldu. Özetlersek ilerleme hareketiyle dönme hareketini burada kıyaslamasını yapabiliriz. İlerleme hareketinde tek boyutlu harekette bizim değişkenimiz x'ti. Dönme hareketinde ise x yerine biz theta kullanıyoruz. Hız x'in zamana göre türevi, dönme hareketinde ise teta'nın zamana göre türevi. İlerleme hareketinde çizgisel ivmemiz var. Dönme hareketinde ise açısal ivme var. İlerleme hareketinde genelde biz M parametresini, kütleyi kullanıyoruz. Dönme hareketinde ise eylemsizlik momentini.
Ve Newton'un ikinci yasası ilerleme hareketinde kütle çarpı ivme, dönme hareketinde ise eylemsizlik momenti çarpı alfa oluyor. Ve işin tanımı ilerleme hareketinde kuvvetin yol üzerinden integrali, dönme hareketinde ise torkun açı üzerinden integrali. İlerleme hareketinde cismin kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare, dönme hareketinde ise 1 bölü 2 I omega kare olarak elde edilir. Yine ilerleme hareketinde de dönme hareketinde de iş kinetik enerjideki değişime eşittir.